Mı? Hadi. Hadi gözünü seveyim, yaparsın sen.
Özellikle de Ferit'i inandırmam lazım buna.
Antep'ten bir bağımız falan var mı yok mu bana söyle sonra, tamam mı? Hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Pelin'in senaryosunun sona ermesiyle birlikte Ferit'in hayatı Nevra adında takıntılı bir karakterle karmaşık hale gelir. Ferit'i Nevra'nın tehlikelerinden kurtaracak tek kişi ise Seyran olacaktır. Seyran, Orhan'ın hapisten çıkması için Ferit'ten ayrılmış gibi görünse de beklenmedik bir olay sonucu Orhan cezaevinden kurtulacak. Ferit ile Seyran'ın boşanması gerçekleşmeyecek ve Seyran Ferit'ten vazgeçmeyecek. Suna hala Seyran'a yanlış tavsiyeler vermektedir ve Ferit'i manipüle etmeye çalışırken kendi zihnini kaybetmeye başlar. Ferit'in yaşadığı stres ve baskı Suna'nın zihnini giderek daha da bozar ve sonunda delirir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde karakterler arasındaki dinamikler daha da derinleşecek ve izleyicileri şaşırtacak olaylarla dolu olacaktır. Yalı Çapkını analiz videom burada sona erdi. Sizler de Yalı Çapkını'nın gelecek bölümünü merakla bekliyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.